Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İlletli olan kelimeleri yapıyorduk. Ve tekulu fi ismil fa'ili minel ecvefi. Ve tekulu, sen dersin, nerede dersin, nasıl mana veriyorsak, nasıl soru soruyorsak buna alışalım artık bundan sonra. Ve tekulu, sen dersin, nerede dersin? Fi ismil fa'il, ismi failde. Min eyne hâzâ ismil fa'il? Minel ecvefi, ecvefte. Ecvef neydi? Ortancı harfi, vasatul huruf, vav, ya. Gale, gavele, kale, keyele. Ortancı harf, illetli harf. Gale, vavi, kale, ya'i diyoruz ona. Vavi, asluhu vav, kale, asluhu ya. Gavele, gale oldu. Keyele, kale oldu. Ecvef olan kelimede ismi failinde dersin. Ne dersin? Gailun ve kailun. Gailun. Nasirun gibi. Ama hemze gelmiş. Min eyne yeci hazil hemze? Gailun, kailun. Ve kâne fil mazi. Mazide bu idi neydi? Gale ve kâle. Şimdi Nasara'ya bakalım. Nasara. İsim fail yapacağız. Yeciü elif. Nasara. Yeciü elif. Elif geliyor. Nasirun oluyor. Failun. Nasara'da isim fail yapmak istiyorum. Elif getiriyorum. Nasirun. Gavele. Ve kâne fil mazi kâle ve kâle. Mazide kâle ve kâle idi. Kâle. İsmi fail yapmak için ne lazım? Ne gerekiyor? Eyye şeyin nahtacu fi ismi faili fi kâle. Eyye harfin nahtac?
الألف.
Elif. Elif lazım. Nasirun, haricun, katilun. Hepsine elif gelmiş. İsim fail yapmak için. Ve kâne fil mazi kâle ve kâle. Mazi kâle ve kâle. Nahtacu elif. Zaten elif var burada. Bu elif nereden geldi? Vav'dan geldi kâle'de. Kâle'deki elif nereden geldi? Ya'dan geldi. K, Y, L. Harf vav ve ya harekeli olursa, makabli meftuh olursa o vav ve ya elife çevriliyor idi. K, V, L, kâle oldu. K, L, K, L. Şimdi elif var. Bir tane daha elif lazım isim fail için. Fezidet ilave edildi. El elifu elif ilave edildi. Ne için olan elif? Lismil faili. İsmi fail için olan elif ilave edildi. Kale elif geldi. İki elif. İçtema'a elifan. Kale bir elif daha gelecek isim fail için. İki tane elif oldu. Öyle düşünelim.
<clears throat> Fezidet el eliful ismi faili. Bu durumda fectema'a elifani. Burayı iyi anlayalım. İki elif toplandı burada. <clears throat> Nedir onlar? Ahaduhuma, birisi elifusmil faili. Elifusmil elifu ismil faili. Elifusmil faili. İsim fail elifi. Vel ahar, birisi isim fail elifi. Vel ahar, diğeri el eliful maklubetu min aynil fi'li. Öbür elif nedir? El eliful maklubetu, çevrilen eliftir. Nereden? Min aynil fi'li. Kavele. Ortadaki harf aynül fiil değil mi? Aynül fiil. Keyele, ye aynül fiil. Kulibet hazil vavu vel ya'u ilel elif. O vav veya elife çevrildiği için iki eliften birisi isim fail için gelen eliftir. Öbür elif de aynül fiil olan vav ve ya'dan çevrilmiş olan eliftir. İki elif toplandı. Bu durumda iki elif toplanınca oku şimdik. İkra hazil kelime bi elifeyni.
Kâle.
Değişik bir şey oldu. İki tane elif var. K, A, L. Nasıl okuyacağız şimdi? Bu durumda fekulibet el eliful maklubetu min aynil fi'li hemzeten. Bu durumda iki elif toplanınca fekulibet kalbedildi, çevrildi. Hangi şey? El eliful maklubetu min aynil fi'li. Aynul fiilinden çevrilen elif çevrildi, değiştirildi. Nereye? Hemzeten hemzeye çevrildi. İki elif vardı. Elifin birini hemze yap. Kailun. Kailun. Limaza hâzihil hemzetu kulibet ilel hemzeti? Limaza lem yukleb elif ismil fail? İki eliften biri çevrildi de iki eliften biri isim fail elifi, biri aynül fiilinden gelen elif. Niye aynül fiilinden gelen elif hemzeye çevriliyor da ismi fail için olan elif, elif niye hemzeye çevrilmiyor? Ve hâzâ alâmetu ismil faili. İsim fail olduğunu gösteriyor elif bize. Biz onu çevirirsek ismi faillikten çıkar bu. O ismi fail olduğunu bildirmek için gelmiş. Nasirun gibi. Nasirun'daki elifi kaldır. Oku kelimeyi. Nasar oldu yine. Elif getiriyoruz ki bu ismi faildir diyoruz. Lihaza haza alametu ismil fail lihaza lem yukleb el elifu ismi faili ile hemzeti. Yani hemzeye çevrilen elif iki eliften buradaki aynül fiilinden çevrilen hemzedir.
Devamında ne yazıyor sizde?
واسم الفاعل.
Yok. İlave yapalım.
كذلك.
Ne?
وكذلك.
وكذلك كائن.
Ve kezalike kailun. Bende yok o. Ee, burada hmm, ve kezalike kailun. Ama yukarıda fil mazi kâle ve kâle dedik. Sizde kâle yok muydu? Ve kâne fil mazi kâle ve kâle. Yuced kâle?
لا.
El ibara?
يوجد.
Yok. Yuced.
الماضي قال وكال.
Tamam. Ve kâne fil mazi kâle ve kâle. Fezidet el elif ismil fa'ili fectema'a elifâne. Ahaduhuma elif ismil fa'ili vel âkhar el eliful maklubatu min aynil fi'li. Fekulibet el eliful maklubu min aynil fi'li hemzeten. Bu kadar. Ve kezalike kâle var mı?
كائن.
Kailun.
كائن.
واسم الفاعل.
Tamam da yukarıda zaten söyledik onu.
تكرر.
Gerek yok ona. Ne yapıyoruz? Fesare fesare qailun ve kailun. Fequlibetil eliful maklubetu min aynil fi'li hemzeten ve ba'du yeci hadil ibara. Oraya ilave yapalım. Fesare qailun ve kailun. Bu şekilde yapınca fesare sare oldu. Ne oldu? Qailun ve kailun. Tamam. Fesare qailun ve kailun. Yazdık mı? وهذا اسم الفاعل من الأجوف. الآن يجي اسم الفاعل من الناقص. Ecveften ismi fail nasıl oluyor onu anlattı. Şimdi geldik nakısa. Nakıs nedir? Lamul fiilinde illet harfi olandır. Nakıs. Lamul fiil illet harfi. Vesmul faili ismi fail nerede? Minen nakısı. <clears throat> Nakıstan. Gazin. Gaza yagzu. Gaza. Gazeve. İsmail yapacağım. Gazin. Gazivun. Nasirun. Gazivun. Nakısta üç hal var. Ref, nasb ve cer. Gazivun, gaziyen, gaziyin. Nasirun, nasiran, nasirin. Zaten çekimini yaparken de isim faili böyle çekmiştik. Şimdi ortaya çıkıyor. Niye öyle çektiğimiz. Ref hali ötrelim. Nasb hali fethali. Cer hal esrelim. Vesmul faili minen nakisi mensubun mu? Mensubun fi haletin nasbi. Fethalıdır, mensuptur. İsmi nakısın ismi fail, nakısın ismi fail nasb haletinde Mensuptur. Nahvu ra'aytu gaziyen ve ramiyen. Ra'aytu ben gördüm. Kimi? Gaziyen, gazi olanı, daha ve ramiyen atanı. Şimdi bakalım. Fetha fetha ahafful harekati alel vavi vel ya'i. Lihâzâ lâ yuhzef. Gaziyen, ramiyen, ya'nın üzerinde bir fetha var. Ramiyende de var. Aslında gaziyen, gazivendir. Vav y'ye çeviriyoruz. Gaziyen. Y'de fetha hafif olduğu için hasfedilmiyor. Değişikliğe de gidilmiyor. Fela yetegayyeru sigatuhu. Fela yetegayyeru sigatuhu. Nasb haletinde nakısın sırası değişmiyor. Ra'aytu gaziyen veyahut da ra'aytu el gaziye, ra'aytu ramiyen, elif lamsız elif lam getir. Ra'aytu er-ramiye. Bak hareke koydum, fetha. Ya'da fetha hareke ağır olmadığı için değişiklik yok. Şimdi değişiklik nerede olacak? Ref haletinde ve cerde olacak. Ve tekulu fi'r ref'i vel cerri. Refte ve cerde. Ref haletinde ve cer haletinde dersine desin hâzâ gâzin ve râmin ve merartu bi gâzin ve râmin. Hâzâ şu kişi kimdir? Gâzin. Gazidir. Daha ve râmin. Şimdi hâzâ gâzin. Ref haleti. Gazin. Ne gibi? Nasirun. Öyleyse hâzâ gâzin ve râmin ve merartu bi gâzin ve râmin. Vel aslu. Vel aslu. Hâzâ gâzin. Gazin aslı nedir? Gaziyun. Aslında gazivundur. Birinci etap. Gazivun. Vav'dan önce kesreli bir hareke var. Kulibet hâzel vav ilel yâi. Gaziyun oldu. Ramiyun zaten normaldir. Şimdi gaziyun. Ya'da ne var? Ötre var. Fil yâi yucet hareke ezzamme. Ramiyun. Gaziyun. Ramiyun. Bakalım ya'da ne var? Ötreli bir hareke var. Ötreli bir hareke ya'nın üzerinde ağırdır. Es-sikal. Hâfil hareke. Fe uskinetil ya'u. Ya sakin kılındı. Yani ya'daki hareke alındı. Niçin? Ne gibi? Kema zekerna. Zikrettiğimiz gibi. Yani zekerna eyye şeyin zekerna. El hareketu el zammetu alel ya'i es-sikal. Lihaza yuhzef hâzil hareketu. Kema zekerna. Zikrettiğimiz gibi bu demektir. Ya'da hareke ağır olduğu için ya'nın harekesi gidiyor. Gaziyun.
Harekeyi hasfettik. Ne oldu o zaman? Gaziyun. Ya'da hareke yok. Ne oldu? Gazin. Buraya yazdım ben. Şuraya bakın. Gaziyun. Harekeyi hasfedin. Üçüncüsü, dördüncüsü gazi, gazin, gazin oldu. Ya'daki hareket. Nun sakin. Ya da sakin. Gazin. Fe uskinetil yav kema zekerna. Bu durumda fectema'a toplandı. Ne sakinani? İki sakin toplandı. Nedir o? El ya'u ve tenvinu. Gazin. Ya da sakin, nun da sakin. Ne yapacağız? Biri gidecek. Hangisini atalım? Fehuzivetil ya'u. Gazindeki ya gitti. Ve bakiye et tenvinu. Tenvin kaldı. Niye tenvin kalıyor? Li'ennehu alametun. Burada yazmıyor. Li'ennehu bu tenvin burada bir alamettir. Ref alamet olarak duruyor orada. Reften dolayı gelmiş. Sonra ne oluyor? O tenvin gazin dedik ya. Gazin. Ya gitti. Huzivetil yav. Ve bakiye tenvin. O tenvin de ne oldu? Kendisinden önceki harfin harekesine tabi oldu. Qablehu yuced el hareke el kesra. Ve tenvin ثم أتبع هذا التنوين بحركة ما قبله. ثم أتبع بحركة ما قبله. Sonra o tenvin kendisinden önceki harfin harekesine tabi oldu. Gazin deyince gazide ya'dan önce esre yok mu? Esre var. Gazin. Ya gitti. Oradaki nun da esreye tabi oldu. Esreye verildi o tenvin. Esreye verilince gazin oldu. Ve bakiye et tenvinu. Hâzâ gazin ve merartu bi gazin. İkisinde de aynı. Öbüründe de fi cerhal gaziyin. Gazivin, gaziyin. Orada da öyledir. Gaziyinde.
Esre harekesi ağırdır. El kesretu alel ya'i es-sikal li'en lihâzâ yuhzef. Gaziyin. Hasbediyoruz. Gazin. İçtima sakineyn. Ya gidiyor. Gazin. Onun tenvin kendisi önceki harfe tabi kılınıyor. Gazin. Ref haleti cereti gazin. Bunda elif lam yok. Hâzâ gazin. Devam edelim. Fe in edhalte el elife vel lâme. Fe in edhalte el elife vel lâme. Elif lam. İdhal edersen, dahil edersen, yani gazinin başına elif lam getir. El. Bu durumda sakatet tenvin. Tenvin niye vardı? Elif lam olmadığı için vardı. Fe in yeci'u el elif ve elif lam gelince tenvin düşer. Tenvin düşünce fe in edhalte el elife ve lame sakatet tenvin ve ta'udul ya'u sakineten, sondaki hasbettiğimiz ya var ya, o sakin olarak geriye gelir. Fetekulu dersin hâzel gâzî ve râmi ve merartu bil gâzî ve râmi. Hâzel gâzî, el gâziyyu idi. El gâziyyu. Y'de hareke ağırdır. Hâzel râmiyyu. Ya'da hareke ağırdır. Hasbet hâzel râmi. İçtima-ı sakineyn var mı sonunda? Bir tane sakin var sonunda. Ya'daki hareket hasbedersen bir tane ya var sakin. Hâzel gâzî, hâzel râmi. Merar, merartu bil gâzî, merartu bir râmi. Tamam. Nakıs da ismi fail bu şekilde. Şimdi bize neyi söyleyecek? Meç, mec, ecvefte ismi mef'ul söyleyecek. Ve tekûlü sen dersin nerede? Fî mef'ûlil ecvefi. Fî mef'ûlil ecvefi. Ecvefin mef'ulunda. Yani isim mef'ul ne dersin? Makulun. Makulun. Mensurun gibi. Makvulun. Mensurun. Makvul. Asluhu makvulun. Fefu'ile bihi kema zekerna. Fefu'ile bir işlem yapıldı. Bihi bunda. Yani makulunda bir işlem yapıldı ne gibi? Kema zekerna. Makvulun. Bakalım şimdik. Makvulun. Mensurun gibi. Vav harekeli. Makvulun. Vav harekeli bir hareketi. Ma kabli ne? Sakin. Vav harekeli ise ma kabli sakinse sakin olan harfin harekeli olması daha uygun olduğu için makvulundaki vav'un harekesini alıyoruz. Kafa veriyoruz.
Ne'huzu hareketül vav ve yebqa ile kaf. Okuyalım. Verdik kafa. Makulun oldu. Ne oldu? İki tane vav toplandı. Birisi ecvefteki vav, öbürü ismi mef'ul vav. Hangisini hasbedeceğiz?
Aynı fiil.
Aynül fiil hasbediyoruz. Hasbedelim. Makulun. Başka? Bu kadar. Ve tekulu fi bina'il ya'i. Bu vaviydi. Makulun. Ve tekulu fi bina'il ya'i. Ya'i de dersin ne dersin? Mekilun. Bu biraz daha farklı. Mekilun. Vel aslu mekyulun. Aslu mekyulun. Mensurun. Mekyulun. Ya bil hareketi ma kabli sakin. Nukile zammetul ya ilel kafi. Ya'nın ötresini kafa verelim. Verdik. Mekuyulun oldu. Mekuyulun. İki tane sakin toplandı. Ya aynül fiili olan ya bir de vav. Aynül fiili hasbettik. Vav kaldı. Ne oldu? Mekulun. Mekulun oldu. Ama burada mekilun diyor. Ya'yı hasbettik ya. Hasbedilen ya'yı hatırlayalım diye oradaki kaf esrelendi. Mekuy, mekulun oldu kelime. Mekulun. Mekulündü. Ya'yı hasbettik. Mekulun oldu. O ya'dan dolayı kafı kesiriyoruz. Ne oldu? Mekivlin oldu. Esreden vava geçiyoruz. Esreye uygun olan vav değil ya'dır. Onu ya'ya çevirdik. Mekilun oldu. Okuyalım. Ve tekulu fi bina'il ya'i mekilun vel aslu mekyulun fenuqilet hareketul ya ilel kafi. Ya'nın hareketi kafa nakledildi. Fehuzibetil ya'u ya hasbedildi liçtimai sakineyn. İki sakin. Sonra kaf niye kesrelendi? Ve küsiretil kafu mekilun. Niçin? Litedulle alel ya'il mahzufeti. Hasbedilen mahzuf ya'ya delalet etsin diye kesreledik. Felemma inkeseretil kafu sâretil vavul mef'ulu ya'en. Felemma ne zaman ki inkeseratil kafu, kaf kesrelendi, vav var orada. Bu durumda sâret vavul mef'uli, isim mef'ul olan vav'ı oldu, ne oldu? Ya'en ya oldu. Niye? Münasebet olsun diye. Alaka olsun diye. Yani mekilun hazel ya'u yeci'u min ismi mef'ul vav. İsmi mef'ul vav'u vardı. O ya'ya çevrildiği için oradaki ya oradan geliyor. Mekilundaki.
Tamam. Şimdi nakıstan isim mef'ulü söyleyecek. El ismul mef'ul minen nakıs. Mağzuvun, mensurun, gaza, yagzu, gazin, mağzuvun, mensurun. Bildiğimiz bir kaide var, onu söyleyecek. Ve izâ ictema'atil vavani. İki tane vav toplanırsa, iki vav. Mağzuvun. İki vav var. Mensurun. Birisi nakıs vavı, biri ismi mef'ul vavı. Ama birisi sakin, öbürü harekeli. Ve izâ ictema'atil vavani. İki vav toplanırsa, el ula sakinetun ve saniyetu mutaharriketun. Birinci sakin. Mağzuvun. El evla sakin. İkincisi mutaharrik, harekeli. İdgam kaydı. Hâzâ kaidetul idgam. İdgam kaidesi budur. Bu durumda ne olur? Fe udgimetil ula. Birinci olan vav idgam edilir ki sakin olan nereye? Fis saniyeti. Yani ne denir? Nahu mağzuvun. Vel aslu mağzuvun. Mağzuvun diye okunmaz. Ne denir? Mağzuvun. Aynı cinsten. El harfanil cinsani İze ictema'a fil kelimeti el ula sakinetun vel saniyetü mutaharriketun fe udgimetil ula fis saniyeti. İki tane aynı cinsten harf bir kelimede bulunursa, birinci sakin, ikincisi hareket olursa sakin olan ikinciye idgam edilir. Mağzuvun. Tamam. Yem dudu yemuttu. O daha sonra idgamda gelecek. Şimdi bu böyle. Bir de şimdi neyi söyleyecek? Ee, ya'yı söyleyecek. Bu vaviydi. Şimdi ya'yı söyleyecek. Ve izâ ictema ve izâ ictema'al vavu vel yâ'u. Ve izâ ictema'a el vavu vel yâ'u. Vav ve ya toplanırsa bir arada. Vel ûlâ sâkinetun ve sâniyetu mutaharriketun. Birincisi sakin, ikincisi hareketli. Demin aynı cinsten iki harf yan yana gelirse idgam olur dedi. El-an İçtema'a harfı, harful ille, iki harf ille toplanıyor. Biri vav, biri ya. Vav ve ya toplanıyorlar bir arada. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Ne gibi? Mer Mermuyun. Mermuyun. Rama yermi ramin. Mermuyun. Vav var. Mermu sakin. Ye var harekeli. İki tane illet harfi toplanmışlar. Bir araya gelmişler. Bakın mermuyun. Veyahut da mahşuyuna bakalım. Mahşuyun. Vav bir de ya. Ve izâ ictema'a el vavu vel ya'u toplanırsa vel ula sakinetun mermuyun. Bakalım birinci sakin. Ve saniyetu mutaharriketun ya sakindir, ya harekelidir. Kulibetil vavu yaen. Böyle bir durumda hangisi vavsa ya'ya çevrilir. Birincisi çevrildi mi? Bakın iki vav ve ya bir yere toplanmışlardır. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olursa fark etmez bunlar. Lel farkı beynehuma. Oradaki vav mutlaka ya'ya çevrilir. Ya ağırlık basar, orada vav kalkar ya'ya çevrilir. Ve küsire ma qablel ula litasihhal ya'u. Mermuyun. Ya vav'u ya'ya çevir. <coughs> Mermuyun. Doğru mu? Mahşuyun. Vav'u ya'ya çevir. Mahşuyun. Birinci idgam, birinci ilal bu. Ve küsire kesrelenir. Ne? Ma kablel ula. <coughs> Birinci harften önceki harf. O vav ve ya'dan birinci harften önceki harf ki burada mermuyundaki mim. Mahşuyundaki şin. Kesrelenir niçin? Litasihhal ya'u. <coughs> Ya orada sıhhatli bir şekilde dursun. Başka bir yere gitmesin. Orada kalıcı olsun. Ya'ya uygun olan hareket kesredir. Bundan dolayı ne yapılır? Kesrelenir. Yani mermuyun kesrele mer mermiyun. Ve udgimetil ya'u fil ya'i ve birinci ya ikinci ya idgam edilir. Nahvu mermiyun. Daha ve mahşiyyun vel aslu mermuyun ve mahşuyun. Burası anlaşıldı mı? Vav ve ya, vav ve ya bir arada bulunmuş olsa birinci sakin ikinci hareket olduğu vakitte oradaki vav ya'ya çevrilir. Ya'ya çevrildikten sonra litasihhal ya'u lidelati ala ya'i küsre ma kable hadhil hareke bil kesreti. Kesir harekelenir, mermiyyun ve mahşiyyun denilir. Tamam. Bundan sonraki derste emri gaib, nehi gaiblerin misallerini çekimlerini yapacak. Burada kalalım. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.